Binalar enerji tüketiminin en yoğun olduğu alanlar olurken, iklim krizinin etkilerini yoğun olarak görmeye başladığımız günümüzde enerjisini üreten ve karbon emisyonlarının azalmasına katkı sağlayan binalara yönelim hızla artıyor. Pek çok ülke binaları yeşil hale getirmenin yollarını ararken, bununla ilgili yönetmelikler ve teşvikler insanların bu binalara yöneliminin artmasına da olanak sağlıyor. Peki yeşil bina nedir? Binalarda sağlanan enerji verimliliği neden önemlidir? Yapı sektörünün sürdürülebilir ilkeler ışığında gelişmesine öncülük eden Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Sami Kılıç ile merak edilenleri konuştuk.
Merhaba, Mehmet Sami Kılıç ismim. ÇEDBİK, Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. E, bu göreve Ağustos iki bin yirmi bir tarihinden beri e, yürütmekteyim bu görevi. E, arkadaşlarımla beraber yapmaya çalıştığımız e, Türkiye piyasasında sürdürülebilirlik ve yeşil bina konseptini daha fazla yaymak. Bunu yayarken de e, yurt dışındaki e, kuruluşlar, U S G B C olsun, BREEAM olsun, e, W G B C olsun, onlarla devamlı iletişimde kalıp e, dünyadaki son trendleri de ülkemizdeki inşaat piyasasına sunmak. Bunu yaparken ayrıca e, eğitimler de veriyoruz, seminerler de veriyoruz. E, bu konudaki farkındalığı daha fazla yaratmaya çalışıyoruz. E, Türkiye'deki yeşil bina sertifikası almak isteyen yatırımcılara da e, bu konuda yardımcı oluyoruz. E, bu konuda ne yapılabilir e, diye e, çalışmalarımız devam ediyor. Bu konuda e, çalışan tek S T K, tek dernek biziz. E, bununla beraber e, diğer inşaatla ilgili olan e, derneklerle de dirsek temasımız oluyor. Onlara da diledikleri zaman bu konuda katkı sağlamaya çalışıyoruz. Fosil yakıtlar çevreye büyük zararlar vermesinin yanında ülkelerin e, bağımsızlıkları için e, büyük sorunlar oluşturmakta. E, çevrenin korunması ile ilgili e, ülkelerin veya derneklerin yaptığı çalışmaların e, yanında küresel enerji krizinden ötürü ülkeler dışa bağımlı enerji politikasından uzaklaşma eğilimindeler. E, bu nedenle ülkeler kendi imkanlarıyla e, üretebilecekleri enerjiler için e, sistemler geliştiriyor e, ve uyguluyorlar. E, ilerleyen dönemlerde de sürdürülebilir enerji üzerine e, yatırım yapan ülkeler pek çok açıdan e, kazançlı olacaktır, avantajlı olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle enerjide dışa bağlı e, bir durumda olmamız elbette e, global darboğaz dünyanın genel sorunu. Bunu sadece Türkiye olarak e, düşünmemek lazım. Öyle bakmak çok doğru da olmaz. E, zira bütüncül düşünülmediğinde e, sorunları çözmüş sayılmaz. Aksine e, palyatif bir cevap vermiş e, oluruz. Bu nedenle doğanın bize sunduğu tüm enerji e, kaynaklarını öncelikle kullanmak ve bu konuda teknolojik gelişmelerden yararlanmak, ancak tüm bunları kullanırken verimli kullanıma dikkat etmek önemli olacaktır. Herkes enerjiyi konuşuyor ama tükettiğimiz enerjiye de bu konuda dikkat etmemiz lazım açıkçası. Tabii geçtiğimiz günlerde Londra'da düzenlenen Yeşil Finansman Konferansı'nda da Türkiye'nin sürdürülebilirlik adına atacağı adımların üzerinde duruldu. Bu planların içerisinde yapı sektörüyle ilgili iki bin yirmi üç yılı içinde uygulamaya konulacak kararlar da var. Bunu biz ÇEDBİK olarak mutlulukla karşılıyoruz açıkçası. E, yapılacak yeni yatırımlar, teşvikler ve e, yönetmelikler dışa bağımlılığımızı azaltırken e, enerji ithalatımızdan dolayı ortaya çıkan cari açığımızı da azaltacaktır diye düşünüyoruz. Açıkçası e, sadece bizim sektör özelinde değil, genelde bütün ülkeye e, cari açık e, konusunda fayda sağlayacaktır diye düşünüyoruz. Özellikle çevreye duyarlı ve doğal kaynakları verimli kullanması açısından yeşil binalar dikkate alınmalıdır. Ee, ısınma, aydınlanma gibi enerji kullanım noktalarında verimleri sistemlerin kullanılması e, yeşil bina sistemlerinde en önemli kriter husustur açıkçası. E, bu yapılar projelendirme sürecinden yıkım sürecine kadar e, doğaya en az zarar verecek şekilde tasarlanırlar. E, herkes sadece inşaat tarafını düşünüyor ama e, bu aslında baştan sona e, bir sistemdir. Bu da demek oluyor ki yapımda kullanılan malzeme üretilirken doğaya minimum karbon salınımından başlanılarak yapı kullanım sürecinde dışarıdan e, alınan enerjiye minimum bağımlı olan e, ve yıkımında mümkün olduğunca geri dönüştürülebilen e, malzemeler kullanılan yapılar inşa edilmiş olunacak. Bu çok önemli. Yani sadece e, bir kısmını değil, bütün life cycle dediğimiz yaşam döngüsünü göz önünde bulunduruyoruz. E, tüm süreçlerin planlanması da yapım ve kullanım aşamasında gereğinden fazla enerji harcanmaması ve hatta kullanım aşamasında enerji üretilmesini sağlayacak çözümler bunlar. E, böylece bu yapılar için yaşam döngüsü boyunca günümüzdeki standart yapılardan çok daha az enerji sarf etmiş e, oluyoruz. Bu da ülke ekonomisine bir katkı sağlıyor tabii. Yani otoritelerin bilinçlendirme kampanyalarıyla veya teşvikleriyle diyeyim, indirimlerle veya zorunluluklarla böyle bir dönüşüme başlaması olumlu bir yönetim, yöntem açıkçası.
Bu yöntem e, önceden biraz daha gönüllülüğe bağlıydı. Şimdi biraz daha zorunluluğa doğru gidiyor. E, bu da kaçınılmaz hale geldi son zamanlarda yaşadığımız e, doğal afetlerden dolayı. E, çevrenin korunumu konusunda bireysel çabaların yeri çok önemli olsa da toplumsal hareketler e, çok daha büyük pozitif geri dönüşler e, elde etmemizi sağlayacaktır. Bireylerden çok artık topluma dönecek. Bu çalışmalar da aslında bu konuda faydalı oluyor. E, İklim değişikliğiyle mücadele kapsamında birçok ülkenin imzalamış olduğu Paris Antlaşması e, ile tarafların çoğunluğu iki bin elli yılında olmak e, üzere net sıfır emisyona ulaşmayı hedefliyor. E, hep beraber hareket edilirse iklim krizinin e, beraberinde getireceği pek çok sorunun da önüne geçmiş oluyoruz. Dolayısıyla e, kişisel değil, ülkeler düzeyine çıktığı için bunun bir sonuç vereceğini düşünüyoruz biz açıkçası. E, bireysel, eskiden olan o bireysel hani e, gönüllüye bağlı şeyden artık ülkeler arası ekonomiyi etkileyecek hale gelen bir hareket olması bunun bir motivasyon olacaktır diye düşünüyoruz. Türkiye yenilenebilir enerji adına yatırımlar e, yapan bir ülke konumunda. E, ülkemizin lokasyonu da zaten ona çok müsait. E, iki bin on dokuz yılında hat-, yanlış hatırlamıyorsam yapılan bir araştırmaya göre yenilenebilir enerji kullanımında sekizinci sıradayız. E, teşviklerle ve yönetmeliklerle e, bu daha da yükseltilebilir. E, açıkçası e, burada e, biraz daha bu e, yaptırımlar diyelim, bu, bu e, anlaşmalar e, bizim daha iyi duruma geleceğimizi düşünüyor, düşündürüyor bana. E, daha doğrusu daha iyi duruma geleceğimizi düşünüyoruz bu konuda. Ama tabii bu yaptırımlar bütün ülkeler için geçerli. Dolayısıyla e, bizim biraz daha fark yaratarak bu avantajda e, ön sıralara geçmemiz lazım. Bu aslında net zero sistemlerine giden yolun ilk adımı olarak görünüyor. E, öyle görünmeli. Yenilenebilir, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı enerji üretiminde ciddi bir katkı sağlayacaktır. Amaç kendine yetebilen binaların artması. E, zaten yeşil bina sistemleri de bu konuyu dikkate alarak binalara belge veren bir sistemdir. Ülkemizde de bu başlayacak. E, kendi e, sertifikasyonumuz da çıkıyor. Buradaki amaç da odur. Gittikçe çıtayı yükseltip en sonunda net zero'ya gelebilmek. Binaların kendi ürettikleri enerjileri kullanmaları ve ilerleyen zamanlarda bu oranın hem bina bazında hem enerji bazında artması ülke olarak fosil yakıtlara olan ihtiyacımızı oldukça minimize edecektir diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla enerjide dışa bağımlılığımız fazlasıyla azalacağından ülke ekonomisine de en başında bahsettiğim gibi etkisi pozitif olacaktır. Bu da enerji ithalatı için kullanılan sermayenin başka alanlara yönlenmesine yardımcı olacaktır diye düşünüyoruz. Ee, bu konuda yatırımcıların ayağına bakarsak eğer e, kendi binalarını artık e, Bir şekilde farklılık yaratmaları lazım. Piyasada inanılmaz bir arz var. Bazen talep de oluyor. Ama artık insanlar bilinçlendiği zaman oturacağı evden kullanacağı ofise kadar bazı kriterleri isteyecek. Şu anda elektrikli araçların ortaya çıkması gibi. Aynı şekilde gayrimenkul sektöründe de böyle bir durum olacak. Yatırımcılar da bu konuda fayda sağlayabilmek açısından, sektörde ön sıralarda olabilmek adına bu konulara daha çok eğilecektir diye düşünüyoruz. Politika yapıcıları konusunda biliyorsunuz Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın sonuna İklim Bakanlığı da eklendi ki bunu biz çok mutlulukla karşılıyoruz. Bunun etkisi yavaş yavaş hissedilmeye de başlandı. Bakanlık şu anda YES-T R diye bir kriter çıkardı ve bunu artık piyasaya sürmek üzere. Piyasaya sürdüğü zaman da bunun eğitimleri başladı, her şey başladı. Bizim özellikle kamu binalarından başlayarak özel sektöre de sirayet edecek bir etkisi olacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla bundan sonra da bunun tabii ki belki teşvikleri olabilir, bunlar konuşulabilir. Kendi milli e, sertifikamızı alan binalara karşı bir teşvik yapılabilir, vergi e, belki yardımı yapılabilir. Bunlar tabii sonraki adımlar ama bu güzel bir başlangıç. E, bunu yapabilirsek eğer zaten özel sektörde gidecek, kamudan başlayan bu sistem e, bence e, politika yapıcıların da e, bu da bir başarısı olmuş olacak. Enerji verimliliği ve sürdürülebilirlik konuları pek çok açıdan fazlasıyla önemli. E, oluşabilecek krizler veya afetler e, de geç kalmamak adına eğer önceden bir planlama yaparsak bunların hepsini bertaraf edebiliriz. Olduktan sonrası daha zor oluyor açıkçası. Şu anda planlayarak bazı şeyleri ilerletirsek e, bu enerji verimliliği konusunda da epey bir yol alabiliriz. Ülke olarak bir potansiyelimiz var. E, bazen maalesef e, direkt cebimize etkilenen bir şey olmadığı zaman göz ardı edilebiliyor. Ama bu son zamanki olaylarda da gördük ki e, bazı şeylerde geç kalıyoruz. Dünya artık sinyal veriyor. E, dolayısıyla bizim de bazı şeyleri planlayarak e, gönüllülük esasından çok zorunluluk esasına göre yaptırmamız gerekecek zamanlarda e, olacağımızı düşünüyorum. Dolayısıyla güzel bir planlamayla e, bu konularda e, ki özellikle inşaat sektörünün büyük olduğu ülkemizde çok faydalı işler yapılabilir diye düşünüyorum. İlk başlarda gönüllülük esasında olduğu için göz ardı edildiği oldu. Bana geliri ne olacak dendi. E, ben e, Amerika'dan buraya taşındığımda ilk başta e, Türkiye'nin meşhur e, konut firmalarının biriyle görüştüğümde, onun C E O'suyla görüştüğümde konut sektöründe sıfır etkisi, maddi açıdan sıfır etkisi, sıfır getirisi olduğunu söylemişti bana. E, ama e, sonradan e, bu konulara daha çok eğilince şimdi ofis, ofis kısmında e, insanlar seçici olabiliyor. Özellikle batılı firmalar Türkiye'de bir ofis açacaklarsa e, yeşil sertifikalı bina veya ofis yeri arıyorlar.
<clears throat> Bu da tabii ne oluyor? Bu sefer yatırımcının da önünü açıyor. Maliyet açısından e, bakarsak konuya, inşaat sektörünün kriterleri her geçen gün yükseliyor. E, bu kriterler yükseldikçe zaten yeşil bina sertifikasyonu konusunda ek bir maliyet, ekstrem bir durum olmadığı müddetçe iyi bir planlamayla bertaraf edilebilir. Yani maliyeti e, biz tasarımda düşünürsek eğer bunun maliyetini sıfır diyebiliriz. Eğer normal bir sertifikasyon alınacaksa, Platinum Gold'a gidilmeyecekse. E, ama ben inşaatın ortasında bunu e, yeşil sertifikalı bina yapmak istiyorum derseniz tabii ki onun bir maliyeti olur. Yani iş planlamadan geçiyor. En başından doğru planlanan bir projenin, projeye inşaat maliyeti olarak hiçbir etkisi olmadığını ispatlayabiliyoruz açıkçası. Gold Platinum'a gidilmediği müddetçe. Dolayısıyla e, hiçbir bahanesi yok bu işin. Artık maddi bahanesi de kalmadı. Ben Kazakistan'da, Astana'da eksi kırk derecelik bir ülkede e, LEED Gold bir proje yaptım. E, eğer orada bir enerji verimliliği yapılabiliyorsa ülkemizde hayli hayli yapılır. E, dolayısıyla bunun bir bahanesi yok. E, bunun e, maddi konuda bir ekstrası olduğunu da söyleyen olursa ÇEDBİK olarak yardımcı olmaya e, hazırız açıkçası.